Kadar hep benim için.
Geleceğe açılan kapı. İstanbul Medipol Üniversitesi.
Kavacık Güney Kampüs'ten İstanbul Medipol Üniversitesi tanıtım günlerinden yeni bir sosyal medya canlı yayınıyla sizlerle birlikteyiz. Reklam filmimiz dün akşam televizyonlarda yayınlandı. Umarım sizler de görmüşsünüzdür, beğenmişsinizdir. Biz de bugün bir gümbür reklam filmimizle bugün başlıyoruz. Reklam filmimiz geleceğe açılan kapı diyor. Ee, bizler de geleceğe açılan kapılardan biri Adalet Meslek Yüksekokulu'muzu bugün ağırlıyoruz. Doçent Doktor Harun Demirbaş. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Reklam filmimizi nasıl buldunuz?
Vallahi her geçen sene daha etkili, daha heyecanlı buluyorum. Bu seneki reklam filmi de gayet hareketli. Onun hızına yetişmeye çalışıyoruz diyelim.
Hocam esasında bütün üniversiteler, bütün programlar, bölümler öğrenciler için geleceğe bir kapı sunarlar. Her biri bir kapıdır.
Kesinlikle.
Öğrenciler bunlardan birini tercih ederler ve o e, belli bir dönemi geçtikten sonra farklı bir kapıdan çıkar ve hayat yolculuğuna, artık meslek yolculuklarına başlarlar, değil mi? Bu anlamda hakikaten üniversiteler çok doğru bir tanım. Reklam ekibini tebrik ediyorum. Geleceğe açılan kapılardır.
Ya kesinlikle öyle. Şimdi e, biz Adalet Meslek Yüksekokulu olarak iki yıllık bir eğitim programı veriyoruz ama tıp altı, bunun ortalamasını alacak olursak dört yıllık bir fakülte hayatından sonraki kırk yıllık meslek hayatınızı, hatta sizin, eşinizin, çocuklarınızın, gelecekteki çocuklarınızın bile hayatını belirleyecek olan bir aşamadan geçiyorsunuz. O açıdan e, etkili ve doğru bir tercihle mezun olduğunuzda memnun olduğunuz, mensubu olmaktan, aidiyet duygusuna sahip olmaktan dolayı memnun olduğunuz bir üniversiteden geçmişseniz eğer, bu sizin geleceğinize hem başarı hem mutluluk hem huzur anlamında çok büyük katkısı var.
Çok doğru hocam. Müsaadenizle hemen Medipol Üniversitesi Adalet Meslek Yüksekokulu'nu konuşmak istiyoruz bugün sizle.
Buyurun.
M Y O'muz hakkında biraz bilgi verebilir misiniz? Eğitimler hangi kampüste devam ediyor? Kavacık'ta, güneyde, kuzeyde?
E, şöyle başlayalım isterseniz. Adalet Meslek Yüksekokulu iki yıllık bir eğitim programı, dört semesterden oluşuyor. E, hukuk alanında tek meslek yüksekokulu. Biliyorsunuz hukuk fakültesi bu işin e, ana biliminin icra edildiği, öğretildiği bir e, eğitim programı. Bunun yanında meslek yüksekokulu olarak sadece Adalet Meslek Yüksekokulu var. Bu da iki yıllık bir eğitim programına sahip. Hukukla e, paralel gidiyor, birbirine koşut gidiyor. Ders içerikleri, eğitim müfredatı ve e, mesleğin icrası bakımından birbiriyle yakın ilişkide olan bir eğitim programı. Biz e, eğitimimizi, derslerimizi şu içinde bulunduğumuz e, Kavacık'taki Güney Kampüsümüzde icra ediyoruz. Şu an bu yayını yaptığımız program, eğitim programımız bu Güney Kampüs'te gerçekleşecek.
Çok güzel.
Medipol son yıllarda sosyal bilimlerde hakikaten büyük bir atılım içerisinde. Bunun çeşitli fakültelere ciddi yansımalarını görüyoruz. İletişim Fakültesi'nde muazzam bir medya merkezimiz var. E, İşletme Fakültemizde, İnsan Toplum Bilimleri Fakültemizde çok iyi akademisyen kadroları e, iş başında. Bunun Adalet, Medipol'ün bu sosyal bilimler atılımının Adalet Meslek Yüksekokulu'na yansımaları hakkında neler söylersiniz?
Öncelikle üniversitenin ilk beş yılından bahsedelim. İlk beş yılında sağlık alanındaki e, programlara yapılan yatırımın geri dönüşünün alındığını görüyoruz. Peşinden Hukuk Fakültesi e, artık on yılını doldurdu diyebiliriz. Evet. Hukuk Fakültesi'nin de e, yanında bir program olarak Adalet Meslek Yüksekokulu iki bin on üç yılında kuruldu. O günden bugüne dek altı yıldır mezunumuzu veriyoruz. Bu sene yedinci mezunlarımızı verdik. Genel olarak sosyal bilimler alanında Medipol Üniversitesi'nin yaptığı atılımlar herkesçe takdir ediliyor. Bunlardan en önemlisi Hukuk Fakültesi aynı şekilde. Hem eğitim kadrosu bakımından son derece güçlü hale geldi. Her geçen gün daha da güçleniyor. Biz de Adalet Meslek Yüksekokulu olarak bundan nasibimize düşeni alıyoruz, payımıza düşeni alıyoruz. Aynı şekilde biz de eğitim kadromuzu büyük ölçüde Hukuk Fakültesinden temin ettiğimiz için o güç bize de olumlu yansıyor.
Çok güzel. Hocam ülkemizde hukuk hep gündemde. Gündemde bir konu. Son yıllarda fiziksel kapasitesi çok büyük adalet sarayları inşa edildi. Ciddi sayıda personel alımları oldu. Yani iki yıllık Adalet Meslek Yüksekokulu mezunları için iş imkanları arttı diyebilir miyiz? Mezuniyet sonrası iş imkanlarından bahsedebilir misiniz?
Genel olarak bakıldığı zaman Türkiye'de e, meslek garantisi olarak tarif edilebilecek kamuoyundaki ifadeyle meslek garantisi bakımından e, insanları en çok temin eden, güvence duyulmasına sebep olan alanlardan bir tanesi hukuk.
Evet.
Çünkü mezun olduğunuz vakit yapabileceğiniz işlerin e, esas itibariyle hakim, savcılık, avukatlık ve akademisyenlik olarak tarif etsek de yelpazesi çok geniş. E, uzun yıllar önce yapılmış bir araştırmada yüz yetmiş farklı alanda çalışabiliyor hukuk mezunları. Adalet Meslek Yüksekokulu da bu alanların hemen hepsinde yardımcı personel olarak çalışmaya fırsat verecek bir eğitim programına ve mezuniyet diplomasına sahip. Esas itibariyle Adalet Meslek Yüksekokulu'ndan mezun olacak olan öğrencilerimiz öncelikle kamuda kendilerine yer bulabilirler. Kamuda Adalet Bakanlığı'nın yapmış olduğu bir sınav var. Zabıt Katipliği sınavı ismiyle. Bu adliyelerde ve Adalet Bakanlığı'na bağlı kuruluşlarda kalem personeli, yazı işleri personeli olarak istihdam edilmek üzere bu eğitim programına, bu diplomaya sahip olmak şartı aranıyor. Öncelikle Adalet Meslek Yüksekokullarından mezun olan öğrencilerimiz kamuda Adalet Bakanlığı'nın çatısı altında mahkemelerde, icra dairelerinde, savcılıklarda, yazı işlerinde kalem personeli olarak çalışabilirler. Meslek içerisinde kariyer gelişimi de mümkün. Ee, İcra Müdür Yardımcılığı sınavıyla İcra Müdürlüğü, Yazı İşleri Müdürlüğü gibi üst düzey e, ara eleman memur statüsüne kavuşmak mümkün.
Bu kamudaki iş imkanları. Bundan çok daha geniş olan özel sektördeki iş imkanlarından da söz etmek gerekir. Ee, öncelikle hukuk bürolarında avukatların yanında eski adıyla takip memuru, takip elemanı olarak tarif edilen yardımcı personel ihtiyacı her zaman mevcut. Her bir hukuk bürosunda en az bir takip elemanına rastlarsınız. Özellikle işin icra hukuku boyutunda, alacakların tahsili boyutunda yardımcı elemanların etkisi son derece güçlüdür. Bu konuda avukatlardan yerine göre çok daha uzmanlaşmış vaziyette olabilirler. Bununla karşılaştığımız birçok örneği biliyorum. Bu açıdan bakıldığında avukatların yanında çalışmak, hukuk bürolarında çalışmak bizim mezunlarımız için en güçlü seçenek. Hı hı. Hukuk büroları belli bir avukatın, serbest meslek mensubunun kendi bürosu olabileceği gibi tüm şirketlerin, ticaret şirketlerinin, sigorta şirketlerinin, bankaların, noterliklerin, yani yolu hukukla kesişebilecek, kesişmeyecek hiçbir şirket düşünülemez, kesişebilecek her türlü şirketin hukuk departmanlarında kendilerine yer bulabilirler. Esas itibariyle özel sektördeki e, iş potansiyelini de böyle tarif etmek mümkün.
Çok güzel. Tabii Adalet M Y O'da eğitime başlayanlar için önemli bir seçenek daha var. Dikey, dikey geçiş sınavıyla hukuk fakültesine e, geçmek.
Evet.
E, bununla alakalı neler söylersiniz?
Yani öncelikle şunu ifade etmek lazım. Adalet Meslek Yüksekokulu e, gönlünde aslan yatan, hukuk fakültesi yatan herkes için bir B planı.
Evet.
Hukuk fakültesini kazanamayacak olursam, puanım, sıralamam buna yetmeyecek olursa ikinci bir şans üretmek bakımından Adalet Meslek Yüksekokulu'nu yazayım diyor öğrenci. Programımızdan mezuniyet gerçekleştikten sonra dikey geçiş sınavı adıyla bildiğimiz bir sınav yine merkezi otorite tarafından yapılıyor. Bu sınav sonucunda yine üniversite sınavında yerleştirilir gibi dikey geçiş sınavında da hukuk fakültelerine çeşitli kontenjanlarda tercih yaparak yerleşmek mümkün. Dolayısıyla biz Adalet Meslek Yüksekokulu'nda eğitim öğretime başladığımız ilk günlerde yaptığımız oryantasyon eğitimlerinde öncelikle şu soruyu soruyoruz. Kimler buradan hukuk fakültesine gitmek istiyor? Sınıfa baktığımız zaman ben başka bir şey istiyorum diye el kaldıran görmüyoruz. Herkes tulum çıkarır gibi, seçimlerdeki ifadeyle tulum çıkarır gibi herkes hukuk fakültesine gitmek istiyor. Ve biz o andan itibaren öğrencilerimizi buna yönlendiriyoruz. Eğitim müfredatımızı birinci sene daha hafif, ikinci sene daha mesleğe yakın şekilde belirledik. Bu açıdan hem e, üniversite sınavına çalışırken e, bilgileri henüz tazeyken tekrar yapabilmek, o andan itibaren ders çalışmaya sevk etmek bakımından önlerinde iki yıllık bir zaman dilimi var. Bu iki yıllık süreç içerisinde hem Adalet Meslek Yüksekokulu'nu bitirmek hem de Mezuniyetin ardından dikey geçiş sınavıyla hukuk fakültesine geçmek mümkün. İlk günden itibaren öğrencilerin bu hayallerine e, kavuşması, ulaşması için biz de elimizden gelen desteği, gayreti sunuyoruz.
Hocam çok teşekkürler. Güzel bilgiler bunlar. Özellikle öğrencilerin daha üniversite sınavından çıkmış gelmiş tamamının hukuk istemesi, hukuk kazanamasalar bile öğrencilerin Adalet M Y O'da belirli bir başarı grafiği yakalamaları, arkadaşlarıyla bir rekabet içerisinde, bir çalışkanlık içerisinde derslerinde başarı göstermeleri açısından önemli.
Tam da bahsettiğim e, teşvik bu anlamda. E, şimdi dikey geçiş sınavının muhatabı hukuk bakımından, hukuk fakültesini arzu edenler bakımından e, ciddi bir rekabet ortamının olduğu bir özel alan. Burada bütün adaylar Adalet Meslek Yüksekokulu'ndan mezun oluyorlar ve hepsinin gönlünde yatan aslan bir hukuk fakültesine geçiş yapabilmek, dikey geçiş yoluyla. Şimdi böyle rafine bir rekabetin olduğu ortamda öncelikle öğrencimize e, diploma notu, mezuniyet notu e, gerekecek. Ne kadar yüksek puan elde edecek olurlarsa bu onların lehine katsayıda etki ediyor.
Evet.
Diğer taraftan dikey geçiş sınavının sınav müfredatına baktığımız zaman Yükseköğretim Kurumlar sınavında sorulan soruların müfredatıyla benzerlik taşıdığını görüyoruz. O açıdan henüz bilgileri tazeyken buna asla mola vermeden hızlıca genel bir tekrar yaparak Yükseköğretim Kurumlar sınavındaki sonuçlarına göre nerelerde hata yaptıklarını henüz o bilgiler tazeyken hızlı şekilde teşvik ediyoruz ve yönlendiriyoruz. Siz bu iki yıllık zaman dilimi içerisinde hemen bu bilgilerinizi tekrar edin. Aynı zamanda Hukuk Fakülte, Adalet Meslek Yüksekokulu'ndaki bu derslerdeki başarınızı da yükseltin. Çünkü işi meşgul olana vermek gerekir. Adalet programındaki derslerde başarısız olan öğrencinin dikey geçiş sınavında da başarısız olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde bu ortak müfredata tekrar üniversite sınavına çalışır gibi yeniden çalışan arkadaşların da bizim müfredatımızda, bizim programımızda notlarının da yükseldiğini görüyoruz. Dolayısıyla rehavete kapılmalarına fırsat vermeden ben artık bir yüksek öğretim programı kazandım, üniversite öğrencisiyim, bunun bir keyfini yaşamalıyım diye rehavete kapılmalarına izin vermeden hızlı şekilde bu sınava yönlendiriyoruz.
O zaman gönlünde hukuk yatan ama düşük puan gelen öğrencileri Medipol Adalet M Y O'ya davet ederek yayınımızı tamamlayalım hocam isterseniz.
O öğrencilerimiz zaten kendileri hukuk fakültesi olmadığı takdirde nereye gideceklerini gayet iyi biliyorlar. Hukuk fakültesine gidebilmek için bir kestirme yol var mı diye gayet hepimizden daha iyi biliyorlar. Bu öğrencileri e, hukuk fakültelerine dikey geçiş sınavıyla başarılı olabilmek için hem eğitim programlarında başarılı olmaları gerektiğini hem de e, sınav müfredatı bakımından